Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra, yani yaklaşık 5-6 ay mı ne oldu, bir video çekmeye karar verdim ve görmüş olduğunuz gibi bir tanıtım videosu çekeceğiz. Klavyemiz Rampage Alpor Pro, görmüş olduğunuz gibi ve RGB aydınlatmaya membran bu klavye. İlk başta kutumuzu şuradan çekerek açıyoruz. Zaten daha önce açtım, o yüzden çok bir davası yok. Böyle açıyoruz. Böyle bir şey karşılıyor bize. Şöyle çıkartalım. Şurada da bir saniye şöyle göstereyim. Tabii ki de okuyacağınız bir şey var. Şöyle hop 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 hop. Bakın yok oldu. Okuyoruz şu anda. Şöyle bir klavyemiz böyle bir şeyin içinden çıkıyor işte kutunun içinden. Şöyle. Klavye bu. Ben şeyini kaybettiğim için şöyle bir tane tokaya sardım kablosunu. Evet, çıkardık. Evet, klavyemiz görmüş olduğunuz gibi böyle bir klavye. Ufak bir bilek desteği var şurada. Şöyle. Ben her klavyede bunları açarım arkadaşlar. Bunları açmasam klavyeyi kullanamam. Tabii kişiden kişiye değişir. Yükseltme var. Şurada da görmüş olduğunuz gibi kavuçuktan yapılmış. Şöyle iki tane kavuçuktan, dört tane daha doğrusu kavuçuktan yapılmış kaymaz yüzeyler var. Böyle masaya tutunması için. Evet. Şimdi ön yüzümüze gelelim. Evet, şöyle bir açılış animasyonu var. Görmüş olduğunuz gibi açıldı ve renkler kayıyor. Evet, kamerada güzel gözüküyordu inşallah. Sesi böyle. Evet. Şimdi ben size fonksiyonları göstereceğim ama fonksiyonları göstermeden önce ışıkları kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ışıkları şu anda kapattım. Evet, görmüş olduğunuz gibi klavyemiz böyle gözüküyor. Şuradaki görmüş olduğunuz gibi bir lamba butonu var. AK Parti butonu gibi. Buna basınca ışığımız kapanıyor. Basınca ışığımız yanıyor. Şöyle numlock şeyleri de mavi, caps lock, scroll lock böyle. Bunlar mavi. Şimdi fonksiyonu göstereyim. Fn tuşumuz, fonksiyon tuşumuz. Buna basılı tuttuğumuzda şurada up ve down var. Yani yüksek, alçak. Buna down yaptığınızda şöyle 1, 2, 3, 3 kademeli bir ışıklandırma var.
Şöyle ışık şiddetini buradan ayarlayabiliyorsunuz veya buradan direkt kapatıp açabiliyorsunuz. Gösterdim zaten. Şimdi FN1 yaptığımızda şu anki görmüş olduğunuz mod açıyor. FN2 yaptığımızda böyle direkt tık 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 geçiyor. Yani şuradaki yavaş geçiş burada direkt tık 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 oluyor. FN3 yaptığımızda nefes alma efekti veriyor. FN4 yaptığımızda şöyle bir kayma efekti geliyor. FN5 yaptığımızda sabit renkler. Şöyle FN5. Ben bunu genelde turkuazda kullanıyorum. Böyle. Beyaz da olabilir. Şöyle karma renkler de olabilir sabit durması için. FN6 yapıyoruz. Böyle bir sağdan sola karma renkler geliyor. FN7 yapalım. Şimdi FN7 biraz değişik. FN tuşu neredeydi lan? FN5. Heh. FN7'ye şöyle iki defa üst üste tıklayalım. Şöyle yanda FN tuşunu elimiz basılı tutuyoruz. Şu yandaki sağdaki yön tuşlarıyla şöyle bir tane sağa bastım şu anda. Değişti. Hatta şurayı aydınlatayım da görün. Evet. Mesela şu bölge şu an görmüş olduğunuz karanlık. FN tuşuna basılı dedim. Şöyle basıyorum. Buradaki rengi değişebiliyorum. Sonra bu yön tuşunun olduğu yere geçtim buraya basarak. Böyle yapıyorum. Sonra şu kısma geçtim. Buranın rengi değişebiliyorum. Böyle. Bölgesel renkler değişebiliyoruz. Zaten RGB aydınlatmalı olduğu için bu kadar oluyor. FN8 yapıyorum. Tuşlara bastıkça oradan çıkıyor. Şöyle. Da bunun hızını arttıralım biraz. Düşeyim. İşte nereden basarsanız oradan oluyor. FN9'da bunun en büyük olayı konuşunca içinde bir mikrofonu var kendisinin. Ses titreşimlerine göre, sesinizin şeyine, şiddetine göre ışık veriyor. Şu an konuşuyorum. Görüyorsunuz. Selamun aleyküm aleyküm selam. Evet, FN1 yapıyorum yine. Şu moda geçiyorum şimdi. Rainbow efekti. Şimdi FN tuşuna basılı tutup T tuşuna basarsak hızlanıyor animasyonumuz. FN tuşuna basılı tutup soru işaretine basarsak yavaşlıyor. Zaten üstlerinde işaretleri var. Şöyle yavaş yavaş geçiyor. Bu şekilde kullanıyoruz. Ben şimdi turkuaz renk yapayım da. Evet. Şurada 4 tane makro tuşumuz bulunuyor. Şurada 2 tane var da onlar sayılmaz herhalde. Medya tuşlarımız var. Efendim çalışan ses aç, ses kıs falan var. Yani klavye kısacası böyle Türkçe bir klavye. Yani i şey falan var yani.
Ve en önemli özelliği bu, bazı pahalı mekanik klavyelerde bile yok. Şurada lazerden kesildiği için şurada saydam, yani ışık tuşların içinden geçiyor. Yani mesela bazen de şunun üstüne beyaz bir işleme yapıyorlar. Işık geçmiyor, sadece klavyenin altı aydınlanıyor. Burada klavyenin tuşları da aydınlanıyor. Bu da güzel bir özellik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Instagram hesabım açıklama kısmında bulunmakta. Oradan merak ettiğiniz bir şey olur falan yazarsanız cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama bazı kişiye cevap veremiyorum, müsait olmadığım için çoğu durumda. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.